Sevgili izleyenler, Kahramanmaraş'ın dünya açılan penceresi Aksu T V ekranlarına hoş geldiniz. Spor Aktüel'le karşınızdayız. Spor Aktüel Kahramanmaraş'ta sporun nabzını tutmaya devam ediyor. Spor Aktüel'e bu hafta Elbistan Spor Kulübü Başkanı Sıtkı Çay ve futbolcu Süleyman Güçlü konuk oldu. Programda Elbistanspor'un tarihi ve sezona başlangıç süreci konuşuldu.
on iki yılını Elbistanspor üçüncü Lig'de mücadele vermiş. Hatta üçüncü Lig yıllarında Elbistanspor başarılı, çok başarılı bir hikayesi var. Hep playoff'lar oynayan, bir üst lige çıkmak için mücadele veren bir takım. Şu anda Süper Lig'de mücadele veren bazı takımlar o zamandan Elbistanspor'umuzun da rakibi.
Hı hı.
Elbistanspor bin dokuz yüz doksan üç yılında amatöre düşüyor. Amatöre düştükten sonra o günden bugüne kadar uzun yıllar Elbistan'ı e, amatörde temsil ediyor. E, iki bin on yılında da Bal Ligi kuruluyor. E, Bal Ligi kurulmadan önce de zaten Bal Ligi aslında bir grup olarak oynatılıyordu. Yani şehirlerin amatörden gelen takımlarının e, Bal Ligi'ni bir eleme usulü oynadıkları bir e, turnuva olarak düzenleniyordu. Sonra bunu iki bin on yılında e, lige çevirdiler federasyon. E, o günden bugüne Elbistanspor e, Bal'da Kahramanmaraş'ımızı en çok temsil eden e, kulüp.
Biz sezon başı e, hani takım kurulacak mı, kurulmayacak mı, futbolcu transferi gelecek mi, gelmeyecek mi? Biz hazır, Elbistanlılar olarak biz hazır bekliyoruz ama e, bir futbolcu gelmesi lazım ki bir takım biraz önce söylediğiniz gibi kapanacak mı, kapanmayacak mı durumları söz konusuyken. Yani biz elimizden geleni zaten yapmaya çalışıyoruz ama sezon başında geç toplanmamızın, antrenmanları, yani ilk hafta biz ilk maçımıza çıkarken iki antrenmanla sadece maça çıktık. E, tabiri caizse yani biz ismini bilmediğimiz kişilerle başladık yani ilk hafta. E, daha sonrasında e, tabii ki hani genç de bir takım olduğumuz için arkadaşlık uyumu çok çabuk oluyor zaten. E, biz ilerleyen haftalarda bu haftaya kadar e, iki galibiyetimiz var ama biz kesinlikle yani oynadığımız futbola, canlı yayından da yayınlanıyor ama biz oynadığımız futbola yani burada hak, hak etmediğimiz bir yerdeyiz. Maçlarda üstün oynadığımız zamanlar oldu. Yani çok şanssız, bariz e, goller yedik. Bunlardan dolayı da bizim e, şu anki potadaki durumumuz bundan ibaret. Yani yoksa biz kötü takım olduğumuzdan dolayı değil. Sadece biz e, kötü takım değiliz, biz tecrübesiz bir takımız. Genç bir takımız. Yani herkes hedefi olan futbolcularla e, beraberiz. Gençlerle inşallah onlar da yani herkesten tek tek çok memnunuz. Arkadaşlık anlamında da zaten üst düzey bir arkadaşlık var takımda. Ama dediğimiz gibi başkanımın da dediği gibi takım maçı ileri e, belli bir dakikadan sonra tutamıyoruz. O da geç toplanmamızın çok büyük bir bize eksisi.